Ya bilmem 50 liradan 80 liraya çıkarmak. Patatesi misal diyorum işte, ürünler fark etmez. İşte patatesi birden 5'e çıkartmak. Temel gıdaları zamlandırıp insanları müşküle sokmak. Zaten millet asgari ücretten dem vuruyor. Yetmiyor diyor. Kirası almış başını gitmiş. Elektriği, suyu, doğalgazı her neyse. BİM'di, A101'di, Şok'tu ve benzeri marketler insanların bu zaafını kullanarak bu yaptığınız zamların bedelini ahirette burnunuzdan fitil fitil gele gele ödeyeceksiniz. Bu BİM'de satılan bir şeker var. Üzerinde 5 kilogram yazıyor. Tartıya koyuyorsun. Yani resimler var. 4.750 falan çıkıyor. 4.600 küsür çıkıyor. O BİM'in sahibi var ya, bak ama şekerci zaten yanmış. Onun yatacak hiç yeri yok. Ama onu oraya koyan BİM. O eksik gramajlı alıp da insanlara 5 kilo diye satan BİM var ya, 1 gram var ya, 1 gram değil, 1 miligramın bile hesabı verilecek.